İnkar edemeyeceğimiz bazı bilimsel gerçekler vardır. Mesela su yüz derecede kaynar, dünya yuvarlaktır ve kediler uzaylıdır. Peki bunlar ve bunlar gibi diğer tüm kabul görmüş gerçekleri bile size unutturabilecek, hatta tam aksine ikna edebilecek karanlık bir güç olduğunu söylesem? Hayır, bu bir büyü değil. Hatta kendisi de bilimsel bir gerçek. Psikolojinin en karanlık silahı manipülasyondan bahsediyorum. Evet, manipülasyon yanlış ellerde ustaca uygulandığı zaman sizi tüm doğrularınızın yanlış olduğuna ikna edebilir. Peki tüm bunlar bir kenara, manipülasyon sizi bir cinayet işlemeye teşvik edip hayatınızı karartacak kadar tehlikeli bir silah olarak kullanılabilir mi? Bunun cevabını keşfetmek üzere Dinlenecek Bir Şey, Manipülasyon, Karanlık Bir Cinayet Silahı ve bölüm sonunda yer alan Sarı Koltuk formatıyla yayında. Zihin kalkanlarınızın aktif modda olduğuna eminseniz keyifli dinlemeler.